Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın bana göre en güzel haritasını seçeceğiz. Tabii ki yorumlarda siz de en çok hangi haritayı beğendiğinizi ve kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza giderse arkadaşlar Valorant'ın en iyi yeteneğini de seçeceğim kendime göre. Bence o da tartışılabilecek güzel bir konu. Şöyle ellerimi bir nemlendirdim. Ben ellerimi nemlendirirken Ee, siz de efendime videoyu beğendiniz. Sonrasında Valorant'ın en güzel haritasını seçmeye başlayabiliriz. Dün kanala video gelmedi. Bugün şu an saat beş buçuk. Bu videoyu da aslında biraz alelacele çektiğim için böyle bir oynanış Valorant oyun videosu olarak gelmedi. Çünkü arkadaşlar dün doğum günümdü ve birazcık eğlendim. Arkadaşlarımla vakit geçirdim. Ee, biraz kısa da olsa yayın yaptım vesaire derken video çekmeye bir vaktim olmadı. Bunun için de üzgünüm ama güzel içerikler gelmeye devam edecek. Pearl ve Piazza gelmiş arkadaşlar. Piazza güzel bir map aslında. Takımlı ölüm kalım savaşının bir haritası. Ve bence Ascent'e çok benziyor. Ama e, Pearl oynanışıdır, e, temasıdır vesaire çok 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 daha güzel bir harita olduğu için ben Pearl diyorum buna tabii ki de. Şimdi eminim bazılarınız bu alıştırma arenasında o kadar çok vakit geçiriyordur ki artık evi gibi görüyordur burayı. Çünkü gerçekten bazı insanların e, crosshair'ını geliştirmek, crosshair placement'ını geliştirmek için aşırı derecede botlarla haşır neşir bir saat, bir buçuk saat, iki saat aim training yaptığını biliyorum. O yüzden bence burayı bazı insanlar yuvası gibi benimseyip favori map'i olarak bahsedebilir. Ama benim için öyle değil arkadaşlar. Ben Ascent'i aşırı derecede çok seviyorum. Bence güzel bir map. Açıkçası bu iki haritaya da çok fazla söven insan var etrafımda. Ben Bind'ı seviyorum açıkçası. Ama Split'i de seviyorum. Split'in savunması çok eğlenceli. Gerçekten atağı çok zor bir harita ve insanlar giremediği için savunurken çok mutlu oluyorsunuz. Yani eğer Split oynarken dereceli özellikle savunma başladıysanız bir özgüven geliyor. Saldırı başladıysanız da tam tersi. Split'i sevip sevmeme durumum gerçekten saldırıda mıyım savunmada mıyım'a göre değişiyor. Maça eğer dereceli savunmada başlarsam Split benim için güzel bir mapken saldırıda başlarsam ki biliyorsunuz ki ben Split'e her zaman saldırıda başlarım. Benim için iğrenç bir map. O yüzden ben Split'i sevmiyorum arkadaşlar. Çok fazla pusulup saklanıp adamları arkalayarak vurabileceğiniz pozisyon olan yerleri var Split'in ve çok fazla böyle aim'inizle alakalı savaşların dönmesine bile gerek olmuyor bazen turları kazanmak için. O yüzden Split'i ben sevmiyorum. Sevenlere de saygı duyuyorum ama gerçekten herkesin damak zevkine uyabilecek bir harita değil bence Split. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar Split hakkında? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok tartışmalı bir map çünkü kendisi. Bind'e gelecek olursak, Bind benim için safe place denebilir. Yani burada savunmadaysam da saldırıdaysam da benim için her şey eşit şartlardadır. Tamamen bir şeyler takımıma ve benim oynayışıma bağlıdır. O yüzden ben Bind'ı seviyorum. Özellikle Bind'ın B side'ında Hookah'da oynamak aşırı keyifli. Çünkü savunmadaysanız ve B'de savaşıyorsanız Hookah'daki duvarlar tamamen mermi geçiriyor. Ve duvarları tarayarak adamları öldürmek aşırı keyifli bence Bind'da. Benim hoşuma giden maplerden bir tanesi. Bind'da sadece sevmediğim şey şu.
Sürekli teleport atılması. Yani sona bir adam kaldıysa üç yüz elli kez teleport atıp beni sinir hastası ediyor. Bu beni çok yoruyor ama öteki türlü bence Bind Split'i kesinlikle tokat manyağı eder. bir ve bire çıksalar Bind Split'i bayıltana kadar döver bence. Breeze ve Kasbah geldi arkadaşlar. Şimdi bu Kasbah yine takımlı ölüm kalım savaşı haritalarından bir tanesi. Açıkçası bence güzel bir harita değil. Ee, bir önceki e, Ascent'e benzettiğim harita bence Ölüm Kalım Savaşı'nın en güzel haritalarından biri. Ben bu haritayı çok sevmiyorum. Böyle etrafı çok kapalı falan. Yani sıkılıyorum burada oynarken. Sevmiyorum Ölüm Kalım Savaşı için bunu. O yüzden bu değil yani. Breeze'e gelirse son dönemde arkadaşlar Valorant Pearl'ü ve Fracture'ı çıkardığından beri harita seçimlerinden ben Breeze'den illallah ettim. Gerçekten çok yoruldum. Yani e, çok büyük. beş kişi savunmadayken tutması gerçekten çok zor. Yani bir B side'ının hem midine bakılması gerekiyor, tüneline bakılması gerekiyor. Hem B main'e bakılması gerekiyor. Aynı şekilde mid'den oynanması gerekiyor. Ee, sonra A'yı savunan kişinin hem mağaraya bakması, hem mid'e bakması, hem de tüpü kontrol etmeniz gerekiyor. Yani bu haritayı bence savunmak için altı yedi kişiye ihtiyaç var. Yani böyle çok fazla kontrol ajanı isteyen bir harita. Beni yoruyor o yüzden. Ben böyle çok fazla ne line-up, ne Viper, Smoke falan ezbere bilmediğim için e, böyle çok ne alacağım, nasıl tutacağım bu haritayı diye böyle afalladığım bir harita oluyor. Ve bence bu haritaları Sage de savunmaya yetmiyor. Hani duvar at bir tarafa git falan filan olmuyor. Çok fazla böyle taktiksel ajan oynamak gereken bir harita. Zaten bence Valorant'ın inatla bize Breeze oynatması, inatla bize Icebox vesaire oynatma sebebi kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar e-spor arenada daha fazla arkadaşlar line-up ve taktiksel oynanış gerektirmesinden kaynaklı bize bu mapleri dayatıyorlar. Ama artık oyuncu illallah etti. Oyuncu Fracture istiyor, oyuncu Pearl istiyor. Valorant duy bizi. Burada Breeze'den devam edeceğim bu arada. Sadece küçük bir yakınmaydı. beş dakika sürdü yakınmam. Bu testi yapan kişi her kimse Lotus'u çok sevmediğini arkadaşlar küçücük bir görsel <laughs> kullanmasından anlayabilirsiniz. Şimdi gerçekten ikisi de son gelen iki map yanlış hatırlamıyorsam. Önce Lotus sonrasında Sunset geldi diye anımsıyorum. Hangisi daha iyi noktasına gelirsek? Ee, ben renk paleti olarak yani içinde oynarken Sunset'i çok beğeniyorum. Çünkü zaten Sunset hani gün batımı demek ve gerçekten böyle o gün batımının turuncumsu, o güneşin yansıma rengini falan bence haritaya çok vermişler. Çok güzel yansıtmışlar. O yüzden Sunset çok keyifli geliyor bana görsel olarak. Yani aşırı eğlenceli geliyor. Lotus'un da ama farklı bir şey var yani farklı bir aurası var. O da çok yeşillikli bir harita aslında. O da kötü değil. Ya ikisi arasında gerçekten karar vermem gerekirse ikisini de sevmiyorum. Bunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. Hani ikisi de görsel olarak çok güzel, alanları vesaire çok güzel ama oynanış olarak ikisi de beni çok yoruyor arkadaşlar. Yani mesela Sunset'te B side'ını Cypher aşırı derecede iğrenç bir şekilde tutuyor, giremiyorsunuz. Lotus'ta da yine B side'ını e, Herhangi bir karakter aşırı derecede iğrenç tutuyor ve B'ye oynamak çok zor oluyor. Yani Lotus'ta üç tane site var ama bir site yokmuş gibi oyunda. Sadece böyle koridor gibi kullanılıyor yani o site. Ve A ile C site'ı birbirine çok uzak, yürürken insan yoruluyor gerçekten. Yani Sunset'e gelirsek arkadaşlar, B'ye main'den oynayamıyorsunuz. Mid'den oynayalım desek mid'e aşırı derecede açık e, ve çok uzak. O yüzden savunulması çok kolay. Atağı zorlaştırıyor. Gerçekten Cypher alındıysa şu map'te insan illallah ediyor. Hani hangisi beni daha çok bunaltıyor diye düşünüyorum. En az bunaltanı seçeceğim. Acaba win rate'im hangisinde daha yüksek? Şu an bunu düşünüyorum. Ya yok abi, ikisi de çok kötü ya. Yine de Sunset'in renkleri biraz daha bana hoş geldiği için onu seçeceğim. Yoksa ben ikisinde de oynamaktan hiç keyif almıyorum. İllallah ettim. Ne olur Breeze ve Fracture geri gelsin. Birkaç tane boş seçenek vardı. Onları eledim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ben burada çok eleştirileceğimi düşünüyorum açıkçası. Icebox güzel bir harita. Uzak fightlar dönüyor ve gerçekten aim'inizi konuşturabileceğiniz bir harita bence. Yine aynı şekilde Breeze'de dediklerim aşırı derecede geçerli. Çok iyi derecede ee, şey yapmalısınız. Controller oynamalısınız. Bütün karakterlere yer vermelisiniz e, kompunuzda eğer ki bu haritayı kazanmak istiyorsanız. Tabii ki düşük elodaysanız iyi vuran, kırk vuran, smurf gelen insan kazanıyor, o takım kazanıyor ama yüksek eloda özellikle e-sporda vesaire izlerken aşırı keyifli bir harita. Ama ben yüksek elo oyuncusu değilim. O yüzden Icebox benim için biraz uzakta kalabilir. Gelelim Fracture'a. Birçoğunuzun bu map'i labirent gibi görüp sevmediğini biliyorum ama benim favori map'im. Gerçekten yani çok seviyorum. Yani birkaç map'le yarışır. Gerçekten burada konuşurken e, açıkçası karar vereceğim. Gerçekten favori map'im bu mu yoksa başka map'lerimi daha çok seviyorum diye. Ben aşırı seviyorum. Bir kere bir tarafı çöl, diğer tarafı yeşillik. Böyle çok güzel bir denge içerisinde yani. E, savunması da kolay, saldırısı da kolay. Yani e, akıl oyunları yapıp rakibe nereden çıkacağınızı belli etmeyebileceğiniz bir map. Çok güzel oynanabilecek bir map. Fracture'ı ben çok seviyorum. Sevmeyen insanlar bana neden sevmediğinizi açıklayın abi. Bebek gibi bir map bence. District ile Breeze'i karşılaştırıyoruz. Bu aşırı derecede Split'e benziyor bir kere. Bunu eleyelim buradan. Breeze'i seçeceğim arkadaşlar. Ascent ve Pearl. Şimdi bu zor bir soru. Ben ikisinde de oynamaktan çok keyif alıyorum. Ama en çok hangisini seviyorum? O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki hangisi A side'ıydı, hangisi B side'ıydı unuttum. Şu uzun girişi olan side B miydi arkadaşlar? Orayı sevmiyorum. Oradan girerken çok fazla ölüm oluyor. Ya da yani çok uzun girerken çok zorlanıyoruz. Savunması da bazen çok şanssız olabiliyor. O side'ı sevmiyorum Pearl'de çok. Ama midini ve diğer side'ını çok seviyorum oynamayı. Yani o yüzden Pearl'de iki yeri seviyorum. Ascent'a geldiğimiz zaman arkadaşlar, A side'ı da seviyorum, B side'ı da seviyorum, mid'i de seviyorum. Ee, kullanılan renk paletini de seviyorum. Oynaması da aşırı keyifli bir map. Ya Pearl'ü o kadar çok özledim ki. O kadar uzun zamandır oynamıyoruz ve o kadar büyük bir hasret yaşıyorum ki ona karşı.
Keşke gelse, anladınız mı ya? Ne olur getir ya Valorant. Ne olur Pearl'ü ve Fracture'ı geri getir. Çok bunaldık ya bu haritalardan ya. Bana katılanlar videoyu beğensin ya. İllallah ettim artık Breeze oynamaktan ya. Breeze ve Icebox gelmesinden vallahi midem bulandı ya. Ya Pearl'ü çok özlediğim için onu seçesim geliyor ama Ascent'ı daha çok sevdiğimi biliyorum ya. Ascent'tan devam edeceğim ama Pearl benim için mükemmel maplerden birisin. Yani az önce yarım saattir dilimi yardım burada konuşurken Sunset'in sadece renk paletini <laughs> sevdiğimi, etrafı güzel gözüktüğünü ama oynamasını hiç sevmediğimi söyledim. O yüzden Fracture'dan devam ediyoruz tabii ki de burada. Haven ve Bind. Bak bu işte zor. İkisini de çok seviyorum. Bind'da A side'ı da B side'ı da oynamayı çok seviyorum. Saldırıyı da atağı da çok seviyorum. Ama Haven'ı da çok seviyorum. Haven'ın da renk paleti aşırı güzel. A, B, C bütün site'larında oynamak aşırı derecede eğlenceli. Ee, kapım çalıyor, acaba duyuyor musunuz? Kim geldiyse hiç umurumda değil. Ben videoya devam ediyorum arkadaşlar. Şaka şaka, kapıya annem bakacak. Burada arkadaşlar ikisi de benim için çok kıymetli ama ben Haven'dan devam edeceğim galiba. Çok da uzatmak istemiyorum. Haven hepimizin çok sevdiği bir yer yani. Ama Fracture'la eşleşene <laughs> kadar. Abi Haven'ı çok seviyorum ya. Ama Fracture'ı da çok seviyorum. Hangisi ya? Hangisi? Ay seçemiyorum. Ya Haven'da oynamak aşırı keyifli. Yani her yeri eğlenceli. Tutması da saldırması da çok eğlenceli. Fracture da öyle benim için ama Haven çok eskilerden yani. Yeri bir ayrı. Fracture'la devam edemeyeceğim. Vallahi ben tapa Fracture'ı koyarım diyordum ama Haven'la Fracture eşleşince hiç öyle olmadı. Burada Ascent'tan devam edeceğim. Breeze'den illallah ettim çünkü. Ve geldik Ascent ve Haven'a. Bu arada oyunun en başından beri bence en çok karşılaştırılan iki harita bu. Kime favori haritan ne diye sorsam ya Haven ya Ascent diyordu. Daha beta dönemlerindeyken falan diyorum ben. Eskiden olsaydı Buse buna Ascent derdi. Ama sanırım Haven'ı çok özlediğim için şu an aklımdan Haven geçiyor yani. O yüzden Haven diyeceğim arkadaşlar ve finali Haven'a kazandıracağım. Şampiyonluk oranı arkadaşlar yüzde yirmi üç Ascent'ta, yüzde on altı Haven'da, yüzde on dört Icebox'ta. Beni açıkçası üçüncü opsiyon şaşırttı. Ama zaten Ascent ve Haven'ın favlara gireceğini düşünüyordum ben de. O konuda çok şaşırmadım yani. Sonrasında Pearl, Bind, Split, Lotus, Fracture ve Sunset geliyormuş. Şöyle bir baktığınız zaman açıkçası e, Fracture benim için çok daha yukarılarda olurdu. Ama bu sıralamaya çok şaşırmadım. Split de benim için çok aşağılarda olurdu. Siz olsaydınız. Hakkaniyetli cevap istiyorum. En sevdiğiniz harita ve en sevmediğiniz harita. Yorumlarda tartışalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.